Anne olmayı istemeyen kadınlar da var gerçekten.
Evet.
Belki de anne olmak istemeyen, o sorumluluğu almak istemeyen ve bunlar mükemmel kadınlar, müthiş başarılara imza atan kadınlar.
Evet. Evet.
Ama anne olmak benim hayatımda bana yaşatılan, bana bu hayatın en büyük hediyesi.
Ne diyorsun?
En güzel duygusu. Ve işin en enteresan tarafı hep böyle de... E, üf, vallahi ağlayacağım.
Çağla gene ağlayacak mısın?
Ama dedim ben ama.
Al, zaten uzayla kuzeyi soracaktım. Daha sormadan ağlamaya başladım.
Bunu sorum zaten...
Ama böyle olmaz ki. <laughs>
<laughs> Ama yani elimde değil çünkü ne oluyor biliyor musunuz? Çok enteresan. Bunu anlayabilmeniz mümkün değil. Mutlaka anneler yani böyle içim katılıyor.
Tabii ki değil, tabii ki değil.
İçimden böyle minik minik dalgalarla büyüyen bir aşk gibi düşünün. Öyle büyük bir sevgi. Geçen gün Kuzey'e dedim ki, e, Kuzey bir kıza, bir kıza aşık oldu. E, bir senedir.
Söyleme. Ya seyrederse?
Kime söyle? Seyretsin biliyor.
Herkesin önünde söylememelisin böyle şey.
Ama o herkese söylüyor.
Ha, o söylüyor mu? İyi.
Çok çok özgüvenli ve müthiş ve sahip e, çıkıyor.
Tamam, peki o zaman. <laughs> Tamam, kızın adını verme bari.
E, a, tamam. E, e, Kuzey başkasına... Ne?
<laughs> Çok tatlı, devam et.
Kuzey başkasına aşık olunca e, çok çok tuhaf hissettim. Platoniğe düştüm.
Hmm.
Çünkü o da ben o bana aşık diye düşünüyordum. Çünkü ben de ona aşığım yani.
Gene aşk canım. Evet.
Yani mutlaka ama böyle bir tık platoniğe düşmüş. E, e, he, merhaba hani ben de buradayım annen hani biz birbirimize şöyledik falan diyen bir tipe dönüştüm. Sonra bir gün dedim ki Kuzey'e, böyle yanımda duruyordu birazcık da uzun ya böyle şey gibi hmm, yani böyle daha şey hissettim, büyüdüğünü hissettim ve şey dedim, e, neden benim seni, sevgilim olmuyor biliyor musun dedim. Böyle yaptı, neden dedi. Kalbimi o kadar çok dolduruyorsun ki yer yok dedim. Böyle baktı, yaptı bana böyle. Aslında sonra durdum ve düşündüm, dedim ki ben bu çocuğa ne dedim? <laughs> Ama gerçekten o anda içimden öyle fışkırdı.
Hmm.
Yani o kadar kalbimi dolup taşıran bir duygu. Ee, iyi ki onlar gibi evlatlarım var. İyi ki anne olmuşum.
Evet.
Çok şanslıyım. Allah olmak isteyen herkese nasip etsin.
İyi ki onların da senin gibi bir anneleri var. Annesi var.
Çok teşekkür ederim. Çok güzel. Keza ufak oğlum da öyle tabii şu an. O tamamen bende olduğu için.
Tamam. İki sene içinde birisinin ismini almaya başladığı zaman öbür pabucunun öbür teki de dama atılmış gibi hissetme artık.
Evet, isim vermiyoruz. Dama atıldığında
Birincide tecrübeleniyorsun. Bir şey olmuyor.
artık evet.
Olanlar aşık olabilirler, sevebilirler ama ömür boyu e, seni sevmeye devam edecekler.
Olmuyor. Olacaklar. Sevsinler.
<laughs> Ömür boyu onları sevecek tek kadının da anneleri olduğunu buradan e, söyleyelim de e, başka bir şey beklemesinler hayattan.
Yumurtalıklarını dondurdun mu? Bir kız çocuk istiyorsun galiba.
Evet. Ya aslında şöyle, e,
Çok çok haklı olarak. Yani o, o deneyimi yaşamak istiyorsun galiba, değil mi?
yani aslında kız çocuktan ziyade şey, şöyle e, bir şey oldu. E, çok erken menopoz riskim olduğu için, yani henüz girmedim ama girme ihtimalim de var ama çok da belli değil yani o dönem. E, birazcık ailesel, genetik kaynaklı.
Hı.
E, bu yüzden de bunu yaptığımda bir e, kaç sene oldu? Belki altı yedi sene oldu. Yani otuz sekiz otuz dokuz yaşında falandım.
Bu bir şey, güven ve rahatlık duygusu da veriyordur, değil mi?
Dedim ki varken koyayım, dursun.
Ha.
Hani e, neden koymayayım ki dedim.
Tabii.
Ve e, şu an o kadar yüksek değilim anneliğe.
Hı.
Çünkü şeyim arttı. E, uzaylı kuzeyle ilgili şeylerim arttı.
Dertlerin giderek...
Zaten baş etmekte böyle bir dalgalanıyorum, e, zorlanıyorum ve sürekli kendimi geliştirmek ve bir şeyler katmak zorundayım. Oturup oturduğumuz yerden annelik yapamıyoruz yani. Abi ben bu çocuk için, bu ergenliği yönetebilmek için onu e, pedagoğa götüreceğime kendimi götürüyorum.
Yok tabii canım. Oturduğun yerden yapabileceğin tek ebeveynlik türü babalıktır.
Teşekkürler. Bunun bilincinde olmanız ne kadar tatlı. <laughs> Ne kadar güzel.
Ben bilincindeyim canım.
O yüzden de e, bu kendi iş hayatımın dışında annelikle ilgili de böyle müthiş çalışmalar, kitaplar. E, ben bu çocuk için ne yapabilirim? Bu çocuğun bu dönemine ben nasıl destek olabilirim?
Hı hı.
Ona nasıl eşlik edebilirim? Yani çocuk süper nefis bir ergen yani hani nasıl davranacağım?
Hı hı. Ufkunu nasıl açabilirim? Ha, tabii.
Bunu benim öğrenmem gerekiyor. Çocuk zaten normal davranıyor. Hani o aksilikleri, bizim çocuk çok aksi. Hayır abi, ben ona ayak uydurmam gerekiyor. O yüzden oturduğu yerden annelik olmuyor. O yüzden sürekli bir e, şey halindeyim. O yüzden şu anda hani şey hissi bana çok güzel geliyor. Ya bilmiyorum, bazısına gelmeyebilir. Mesela doğurma. Ya ben normal doğum yaptım. Mesela doğurma, onu alma, emzirme, birine iyi gelme hissi, onu büyütmek. Mesela tekrardan bir çocuk büyütmek isterim ben.
Yani o, o mucizeyi e, her şeyle, anıyla deneyimlemek herhalde işte bizim eksik yanımızda, çok eksik kalan yanımız erkeklerin.
Müthiş bir şans.
Doğurganlık sence ölümsüz olmakla eşdeğer bir şey olabilir mi? Belki bu doğurganlık meselesi, e, bu düşkünlük, bu kopmama hali. Belki ölümsüz olmak istiyorsun çocuklar vasıtasıyla kadınlarına.
Ee, yok hiç, hiç öyle bir şey düşünmedim.
Hı.
Yok hiç. Onu devam ettirebileceğim bir şey olarak açıkçası düşünmedim.
Hı hı.
Sadece bana iyi gelen bir şey annelik hali.
Hı.
Anne olan yanım.
Yo, ben genel anlamda soruyorum. Çocuk sahibi olmak bir kadın için aslında bir tür e, ömrünü uzatmak, ölümsüzleşmek gibi bir şey mi?
Yok hayır.
Çünkü işte nesiller devam edecek filan.
Hiç düşünmedim böyle bir şey.
Öyle düşünmedim.
Hiç aklımdan geçen bir şey olmadı bu.
Peki e, Asuman Hanım'dan bahsedelim birazcık, anneciğinden. Benzer yanlarınız var mı? Yakalıyor musun kendini?
Çok. Yani gün geçtikçe daha da çok galiba benziyorum.
Kimse hiçbir şey yapmasın, ben hallederim. Siz şey yapmayın, ben zaten yapabiliyorum.
Hmm.
Ona yardım edeyim, bunu yap. Senin de derdini çözerim. Alırım seni götürürüm, yaparım, ederim. Hani birazcık böyle hmm, e, dominant ötesi his.
Dominant.
Ben de gittikçe biraz öyle olmaya başlıyordum.
Hmm.
Sonra hani birazcık fark edip, çünkü annemin ne kadar yorulduğunu o da görmüyordu.
Tabii.
Ben gördüğüm için e, birazcık daha kendimde o tarafı törpülemeye e, başladım. E, annemle benzeyen bir diğer yanım da bence yaptığı işi hiç kaytarmaz. Ne olursa olsun ama yani ne olursa, yani şey örneğini veriyorum, ipliği iğneden geçireceğim zaman bile özenirim ve o an orada olurum ve en iyi şekilde geçiririm. Dolayısıyla bu benim, bu annemden aldığım bir özelliğim olduğunu düşünüyorum.
Bu annenden aldığım bir şey mi? Sıkı bir miras bu.
Çok.
Bu insanın bütün hayatını kurtarabilecek bir şey.
Burada olma sebebim, burada olma sebebim, burada oturma sebebim diyebiliriz yani.
Tabii, tabii. Tabii, çok haklısın. Aranız demek ki çok iyiydi. Hiç bunu sormaya hacet. Ne hacet? Hep çok iyi.
Aramız iyi. Annem beni terk etti, Çeşme'ye gitti ama aramız iyi.
Annen seni terk etmemiş, İstanbul'u terk etmiş.
Ya şu an izliyor, azıcık naz yapıyorum, bir izin ver.
Anne <laughs> nasıl olsa yemiyordur.
<laughs> Ha?
<laughs> Yemiyordur nasıl olsa.
Yer o, biliyor musun?
Yer mi?
Ya ama terk etmedim ben, sana sordum falan der, ben biliyorum.
Yemiş gibi de yapıyor olabilir. Ay canım. E sık görüşebiliyor musunuz?
Canım benim. Gidiyoruz hafta sonları. Ya, bütün yaz zaten hep beraber oluyoruz iki ay.
Oğlanlar anneannelerine düşkün mü?
Çok, çok düşkün.
Düşkünler tabii.
Annem de onlara çok düşkün.
Annen yiyordur onları.
Hem nasıl?
Peki oyunculukla e, şeyin e, niye açıldı, aran niye açıldı? Sen Cennet Mahallesi'nde altı yıl falan, altı sezon ya da diyelim.
Hı.
E, çok bayı, olağanüstü de bir kadroydu, Şampiyonlar Ligi gibi.
Müthiş. Müthişti. yüz on beş bölüm galiba.
E, çok iyi iş yaptın. Sonra niye yürü, yürü, yani devam etmedin?
Oyunculuğa mı niye gitmedim? Çünkü televizyon beni sunuculuğa çekti.
Evet. Aldı götürdü.
Aha. Yani daha Cennet Mahallesi'nin setinin pazar günü bitmesiyle ben pazartesi günü kendimi canlı yayında yaparken buldum ve nasıl yaptığımı bilmez bir şekilde.
Stüdyoda kendini alıyor.
Sanki okul gibi orada eğitildim. Alişan'la birlikte zaten orada başlamıştık.
E o, o da bir okuldur. O da bir okuldur.
Kesinlikle. Ne yapıyorduk? Böyle gerçekten şey ne denir böyle ışık.
Stajyer gibi.
Ay böyle kaldım şey çıkınca sunacak mıyız? Günaydın, nasıl ağırlanır konuk hiçbir şey bilmeden bir anda Alişan da aynı şekilde. Bir anda öyle girdik işin içerisine. Ve belki de o bilmezlik var ya, bilmemenin verdiği o mütevazilik ve o heyecan ve o utangaçlık var ya, belki de seyirci tarafından o çok sevilmiş olabilir.
Sempatik bulundu.
Evet, yani bunlar da kıvırcak ya, bak tatlılar, hani pek bilmiyorlar ama hani enerjileri de güzel, heyecanlılar.
Evet. Evet. Evet.
Hani bu insanlara iyi geldi ve biz o dönemlerde de inanılmaz izlendik ve çok uzun yıllar beraber canlı yayın yaptık.
Televizyonda e, birazcık e, bilinçli, şuurlu bir acemi her zaman çok sempatik görünür. Bunu kabul edelim. Yani seyirci o heyecanı e, şey yap, yani çarşafa dolaşmayan ama heyecanını da saklamayan, böyle e, ışıldayan gözler her zaman güzeldir.
Ee, çok güzel söylediniz. Çok güzel söylediniz. Evet. Evet. Şey hep derim ben, e, dersine iyi çalışmış bir öğrenci, ilkokul öğrencisi gibi.
Evet, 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 evet.
Evet, çok güzel. Ee, yani Cennet Mahallesi öyle geldi, geçti.
Evet.
Çok güzel de bir şey, anı yani.
Müthiş. Ee, anlatılmaz.
Ee, çünkü çok iyi oyuncularla da çalıştın gerçekten.
Çok büyük şans. Çok.
Peki sen e, bile isteye seçtiğin bu televizyon hayatında mutlu musun? Seyirci mutlu, o belli de.
Ee, çok teşekkür ediyorum. Bu bence bu karşılıklı bir mutluluk diye düşünüyorum.
Başka türlü bu kadar uzun süremezdi. Tabii.
Benim mutluluğum onların mutluluğuyla birleştiği zaman böyle bir iş ortaya çıkıyor. Ya ben açıkçası bunu çok net ve dürüstçe size söyleyebilirim. Yani bir gün de şey yapamadım biliyor musunuz? Belki de mecbur o çalışma, çalışma isteği ve mecburiyeti bu hayatta sanki. Tabii ki de var. Tabii ki de çalışacağım. Çocuklarıma bakıyorum.
Hı hı.
Hani kendime bakıyorum, aileme bakıyorum aynı zamanda. Ama hayattaki bence en büyük zenginlik o her sabah o koltuğa oturduğum zaman bir gün bile de püf, ya ne yaptım? Ya, ya o benim için zenginlik.
Bir hediye olarak görüyorsun onu.
Benim zenginliğim, hayattaki en büyük zenginliğim tabii çocuklar, aile vesaire bir kenara ama severek yaptığım işim.
Zengin.
Dolayısıyla her sabah orada olduğum için şükrediyorum ve her sabah aynı enerjiyle yorgun olabilirim, ateşim olabilir, burnum akabilir, regl olabilirim, sinirlenebilirim. Bir gece önce hüngür hüngür ağlamış ama onun mutluluğu bana ilaç gibi her zaman geliyor.
Ama oradayım.
Çünkü orada yani hiç görmediğim ve beni herkesin gördüğü bir yer olduğunu biliyorum. Orada müthiş bir elektrik var onlarla aramda ve diyorlar ki kalk Çağla, ayağa kalk ve bunu sun.
Hı hı.
Ve gerçekten oradan çıktığım zaman sabah belki de mutsuz gelen kadın o programdan sonra ne kadar sağlık, ölüm, hastalık konuşuyor olsam da bana iyi gelen, bana şifa veren mesela bir tarafı var. Bunun kıymetini çok iyi biliyorum diyebilirim.
Harika bir şey bu. Ee, seyirci de bunu çok kıymetli buluyor belli ki.
Ne kadar şanslıyım, evet.
Ee, yoksa e, bu kadar uzun zaman, bu kadar popüler ve değişken, e, kaygan bir zeminde bu kadar uzun süre kalamaz insan. Sen gerçekten de çok başarılı ve yeteneklisin bu konuda.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Şeyi çok güzel hatırlıyorum, çocukluk yıllarımı. Çok eğlenirdik. seksen metrekare evimiz vardı. Çok ufak e, bir evdi ama çok güzel bir bahçesi vardı. O bahçede toplandığımızı. Ee, sonra mahalle önüne çıkıp işte arabalar geçerken ona buna laf attığımızı, beğendiğimiz çocuklar olduğunda işte onlara bakıp çekirdek çitlediğimizi.
Evet.
O mahalle hayatımız vardı. Klasik bir pastanemiz vardı.
Bu çekirdek e, çitleme ne ulu bir e, şeydir, e, etkinlik, aksiyondur. Biz de beğendiğimiz kızları e, ya da beğenmek istediğimiz ama önümüze baktığımız utancımızdan mahcubiyet çağıydı bizimki. Biz de çekirdek e, bilirim, bilmez miyim?
Mahcubiyetten çekirdek yendiğini bilir misiniz? O, o, o duygu, tabii.
Mahcubiyet çekirdeği de <laughs> tabii.
<laughs> O duyguyu yaşamamak için başka bir şeye odaklanırsın.
Tabii, tabii. Bir şey çıt çıtlarsın ki hani sen benim umurumda değilsin aslında falan diye ama hep ki evet, evet.
Tabii. Değilse aslında tı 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 diye, evet, aynen öyle. Ve o şeyleri hatırlıyorum, o utangaçlıklarımı. Ee, babamın şeyini çok iyi hatırlıyorum. Ee, ezandan önce eve geleceksiniz. Hiç gitmek istemezdik ki yani.
Herhalde yani. Herhalde yani.
Hiç gitmek istemez ama evin önündeki şeyde oturuyorum. Zaten hani pencereden baksa görecek ama yok.
Ne fark eder? Yemek saati.
Evet.
Sofraya beraber oturulacak.
Sofraya beraber oturacak.
Hüseyin Bey biraz böyle tatlı sert bir adammış değil mi? Çok zor gülen.
Çok zor gelen.
Evet, e, sert bir adam.
E, bilir gibi söylediniz. Çok zor gelen biriydi.
Ama çok güzel akordeon çalarmış.
<laughs> Evet doğru, aynen.
Nereden geliyor acaba o şeyi?
E, Azeri baba. Hı hı.
Azeri baba. Evet. Annen de Adanalı. Enteresan bir karışım ama.
Çok iyi kombinasyon gerçekten.
Hı hı. Mesleki hayatında kadın zorbalığı veya baskısına maruz kaldın mı hiç? Kadın kadının kurdudur diyorlar ya, şu şu kötü lafa bir yapıştır diye soruyorum ya. Allah aşkına biz söylesek olmaz desen.
Ben hayatımda kadınlardan gördüğüm kadar e, desteği, sevgiyi e, gerçekten görmedim.
Şiddeti kimseden. <laughs> Sevgi, sevgiyi değil mi? Evet.
En çok da onlardan aldığım sevgi, onlardan gördüğüm samimi sevgi.
Sence, sence neden?
Ha?
Sence neden?
Neden mi beni seviyorlar? Neden mi bana?
Evet, rekabet ihtimali olmadığı için mi acaba artık bu kadınla da uğraşmayalım falan.
Çünkü ay çok kötüsün ya, nasılsın ya? Hayır, hiç öyle bir şey yok.
Hayır, kötü değilim, iyi olduğum için söylüyorum. Yani kız, artık onu da kıskanmayalım, yardımcı olalım diye düşünüyor olabilirler. Ben sevi, onun için mi seviyorlar acaba?
Şimdi bana bu kadar samimi yaklaşanın içerisinde bir kıskançlık olamaz, bir kere hissederim. Bence diyorlar ki Çağla müthiş samimi ve ben onu hissediyorum ve aynı samimiyette ona yaklaşabilirim diye. Bana da kimse ya falan diye gelmiyor, ya falan diye geliyor.
Hmm.
Ben hoa diye sarılıyorum falan.
Kucaklamak üzere geliyorlar.
Gerçekten böyleyim yani karşılaştığım zaman.
Evet.
Çünkü şey çok hoşuma gidiyor. Hani ay işte ne düşünür acaba, gitsek mi, rahatsız eder miyiz düşüncesini de insanlara vermemişim. Gel bana diyorum, gel bana çünkü ben de senim.
Hmm, hmm.
Ben de senin gibi biriyim. Yani benim ismimi biliyor olman, benim uzun ama uzun olan kadınlar da var ya.
Sadece çok uzunum.
Yani benim şu anda ismimi biliyor olman seninle benim aramda bir uçurum değil.
Değil. Ha.
Ee, bunu onlara hissettirmeye çalışıyorum ve onlar bana bunun için inanılmaz bir alan tanıyorlar.
Hmm.
O yüzden minnettarım. Ama tabii ki de kendiyle derdi olan, hep böyle bakıyorum. Kendiyle derdi olan, kendiyle mutsuz olan, kendi acılarını bir an bile olsun hafifletmek için başkasının açılığını yakalamak üzerine hayatını kuran, e, ona onun kötü yanlarını gördükçe kendi iyi yanlarını keşfetmeye doğru dönü, dönen bir sürü kadın da var. Ama ben bunlara kızamıyorum veya ben bunlara alınmıyorum. Çünkü onların hikayesi bambaşka.
Tabii ki. Bambaşka.
Ve bu bunu şiddet olarak, kadının kadına uyguladığı bir şiddet olarak görmüyorum açıkçası. Güçsüz olan insan saldırır.
Hı.
Baleyi çok özlüyorum.
Çok özlüyorsun.
Bedenim özlüyor. Ruhumda hep var, dans hep var. Ee, çok özlüyorum.
Ama hiç bırakmamışçasına şeyini, fiziğini, her şeyini iyi koruyorsun. Bu çok konuşulan bir şey.
Evet yani teşekkür ederim. Ee, böyle bir hırsım bırakmayayım oraya tutunayım diye bir şey yok. Ama kendimi iyi hissettiğim halim bu olduğu için aslında bunu korumaya çalışıyorum.
Bırakma nedeni sadece uzama değil de sana göre balette.
Ee, Bence benim bırakma nedenim, e, tabii ki de bir şekilde güzellik yarışmasına benim girme niyetim olmadan mahalle baskısıyla <laughs> derler yani.
Hı. Evet, o öyle oluvermiş bir şey herhalde.
Annem dedi bir an öyle oluverdi. Yani kendimi orada buldum. Gerçekten böyle oldu. Ve sahne üzerinde kendime çok büyük özgüvenim, özgüvenim vardı. Dansçı ve balerin olduğum için.
Tabii ki.
Yani güzellik konusunda herhangi bir iddiam hiç yoktu. Ama iyi ki ittirmişler arkamdan. İyi ki girmişim.
yedi sekiz yaşından beri sahne insanısın yani, değil mi? Bu o anlamda.
Aynen öyle. İlk Atatürk Kültür Merkezi'nde çocuk balesiyle başladım.
Hı.
Yani orada para kazanmaya başladım aslında.
Hı hı.
Ee, iyi ki de girmişim diyorum çünkü. Çünkü kafamda şöyle bir soru vardı. Çağla sen hep kendini bildin bile çocukluğundan beri hep dans etmek istedin, hep balerin olmak istedin.
Evet.
Ama acaba o seni o kadar istedi mi? Şimdi diyorum ki eğer bu kadar çok beni isteseydi beni prima yapardı. Beni prima yapmıyorsa benim daha yapacağım bir sürü şey var. Çünkü prima olamadığım için, yani en iyisi olamadığımda çok böyle hani ben de şuralarda birazcık eşeleyeyim, takılayım burada diyebilen bir tip değilim. Yani yapısal olarak değilim.
Biraz da bazı işlerin e, şeyi yok, ortalaması insanı mutlu etmez, değil mi?
Etmez. Çünkü aynı emeği veriyorsun ama orada eşelem, eşelemek durumunda kalıyorsun.
Yani, evet. Hmm.
Yani dans benimle ölene kadar benimle gelecek olan bir ruh, bir duygu.
Bir şey. Tabii.
Ben onu, yani ben onunla, o da benimle beraber olacak biliyorum.
Ya ben dansçılığı bir fiziki şeyden öteye bir ruh haline dayandırıyorum. Yani ruhu, insan ruhuyla dans eder, sadece bedeniyle değil, değil mi?
Kesinlikle. Kesinlikle katılıyorum. O dans etmeye devam edeceğim diyebiliriz.
Doğru.
Demek o.
Seyircilerin karşısında ilk çıktığın anı hatırlıyor musun? Ee, evet.
Sahneye mi? Oh, hatırlıyorum ya.
sekiz mi, yedi mi, sekiz mi?
Oy. Sekizdi galiba.
A K M mi?
A K M'de sinek olmuştum.
Sinek mi?
Hmm. <laughs>
<laughs> Uzun bir sinek o. Aa, ama o zaman uzun değildin, değil mi?
Ne, yok çok kısaydım.
Doğru.
Ufak bir sinektim evet.
Evet, doğru. <laughs> Ufak bir sinek.
Sinek, fare, fındık kıran diyor. Öyle öyle.
Fındık kıran mı?
Tabii tabii hep.
Eser. Hmm, çok güzel. Biraz Berna'dan bahsedelim mi?
Berna mı?
Kız kardeşinden.
Hmm.
Ee, ablan yani daha doğrusu, değil mi?
Bir buçuk yaş büyük.
Bir buçuk ay. E ama işte teknik olarak abla.
Ben daha ben daha ablayım da. Evet doğru.
<laughs> Çocukluğundan bu yana nasıl bir ilişkiniz var? İyi anlaşır mısınız?
Ablamla e, yani hiç iyi anlaşmadığımızı hatırladığım kafamda birkaç tane görüntü var. Teyzemden bir gün çıkıyoruz ve birbirimizin saçına yapışmışız. O beni çekiyor, ben onu çekiyorum. Diyorum ki sen bırak, o diyor ki sen bırakmazsan ben bırakmam. Bu sefer bu, bu arada daha da çok çekiyoruz saçımızı.
Neyi paylaşamadığınızı hatırlıyor musun?
Hiç hatırlamıyorum.
Hatırlamıyorum.
Gıcıklık, sevmiyoruz yani. O an mutsuzuz yani birbirimizden.
Aa, rekabet var, sert rekabet.
Yani bir tam tam olarak gerçekten hatırlamıyorum ne olduğunu ama böyle birkaç tane anı çok iyi hatırlıyorum. O beni çekiyor, ben onu çekiyorum. Baktı ki annem bizi şey ayıramıyor yani. Bırakın diyor, bırakmıyor. Ayrılın diyor, ayrılmıyoruz falan filan. Annem böyle ikimizin saçından böyle cart diye çekerek ayırdığını hatırlıyorum. Çok kavga ettiğimizi hatırlıyorum. Ee, hiç anlaşamadığımızı hatırlıyorum. Çünkü ben çok şeydim. Hay Böyle bir tiptim. Ablam çok böyle, evet ya ben daha serseri, daha böyle yani hiperaktif, işte daha böyle dedem şey derdi, şunun gözüne bakın, bak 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 şunun gözüne bak, bunda bir şey var, bak, aha bak bunun gözüne bir bakın falan derdi.
Erkeksi mi biraz? Hı. Hiperaktif. Hı. Bir şey geliyor dikkat diye. <laughs>
Ben hep en yaramaz, ikinci çocuk yani klasik, anlaşamazdık yani anlaşamadığımızı hatırlıyorum çocukluk döneminde. Tabii ki bir sürü paylaşımımız da e, oluyordu mutlaka ama yaş ilerledikçe e, bir ablanın, bir e, kardeş olmanın aslında ne demek olduğunu çok daha iyi anladım.
O da çok büyük bir hediye değil mi?
Müthiş.
Asla yalnız yürümüyorsun.
Yok, o müthiş bir his.
Evet.
Yani onun ben diyor yani yürüsen arkandayım ben. Yani annenin demesi kadar aslında gerçekten kıymetli bir e, biri.
Evet. Evet. Şimdi aslında biraz konuştuk bu konuyu ama biraz belki biraz de, derinleşiriz diye. Ee, şu doksan yedideki yarışma belki senin kırılma noktalarından biridir.
Hı hı.
Hayatının daha doğrusu senin değil de hayatının kırılma noktalarından biridir. Bu Miss Turkey güzellik yarışması. Ee, birçok şeyi değiştirdi galiba değil mi? Senin hayatında ister istemez.
Tabii ki.
Düşüncelerin, hayata bakışını nasıl etkiledi o yarışma ve o yarışmayla gelen yeni şeyler, e, frekanslar?
Yani şu an o kadar eskide o anda ne düşündüm hatırlamıyorum ama e, minik minik e, var olmaya başladığımı hatırladığım zamanlardı. Sahne üzerine ait olduğum bir kesindi. Yani ya dans ederek ya model olarak ve mesleği çok sevdiğimi hatırlıyorum yani ilk başlarda. Ee,
Çünkü on yedi, on yedi, on sekiz misin?
Evet, evet, aynen.
Ha.
Yani böyle şey gibi, kelebeğin oluşumu gibi de görüyorum aslında birazcık kendimi. O kozasından çıkma anı gibi de görüyorum. O yarışmadan sonra, hatta o yarışmada kelebek kanatlı bir elbisem vardı, hiç unutmuyorum.
Hı.
Ee, bu kadar kendime güvensiz girip bu kadar acayip bir kelebek olarak oradan çıkmış olmak bana müthiş bir özgüven kattı.
Hı.
Bir saniye ya, aynada baktım kız değişti. E, hani beğenmiyordun, enseden topuzun vardı, ne oldu şimdi, seni dün seçtiler. E, yarın öbür gün Dünya Güzellik Yarışması'na gideceksin falan diye böyle kendim, kendime minik özgüven kattığım, o böyle çıt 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 minik kırılmalarını yaşadığı dönemler. Sonra yine inanılmaz müthiş bir özgüvensizlikle Dünya Güzellik Yarışması'na gittim. Tamam canım, Türkiye'de seçildik de dünyada da değil yani falan hani dediğim, kendimi o kadar beğenmediğim bir dönemde ama gideceğiz ve en azından ülkemi temsil edeceğim yani.
Temsil edeceğiz.
Hani o e, duygularla gittim. Hiç unutmuyorum, seksen dokuz kız vardı. Ee, bildiğim hangi dua varsa ettiğimi hatırlıyorum. Bir yardım istiyorum yani, hani bana bir sakinlik ver e, diye. seksen dokuz kız ve bana göre hepsi inanılmaz güzeller ve benim hiç şansım yok ama benim görmediğim, benim hissetmediğim, benim kendime vermediğim bir şeyi mutlaka onlar gördüler ve hissettiler ve bana verdiler.
Hı.
Ee, dördüncü seçilmiştim mesela orada da ve ondan sonra e, aynaya farklı bakmaya başladığımı hatırlıyorum.
Hı.
Hmm, kendimde daha çok keşfedecek şeyler olduğunu, daha yapabileceğim çok şey olduğunu, yani bu bunun aslında sadece modellikle, mankenlikle kısıtlı olmadığını biliyordum ve hala da şu an yaptığım şeylerle ilgili de kısıtlı olmadığını biliyorum.
Hı. Aşk ne demek senin için? Aşık olunca nasıl biri olursun? İlk aşkını hatırlıyor musun mesela, öyle bir şey yapıyor?
Aa, dur, ilk aşk deyince ben hatırlıyorum.
Ya, İlkokulda.
Tamam, neredeyse. İsmini hatırlıyor musun?
Hayır, o kadar eskiye gideyim mi diye soracağım.
Git tabii.
Gideyim mi?
En eski ilk aşk.
A- Akan.
Akan.
Evet.
Oğlanın ismi Akan mıydı?
Oğlan ismi Akan'dı.
Soyadı değil, ismi Akan.
Soyadını vermeyeyim mi acaba ya? Vermeyeyim mi? Zaten Akan dedim belli oldu da şu an.
Ha. <laughs>
<laughs> Sınıfta yan yana bir tane fotoğrafım var. Ben daha çok Akan'ım.
Görüşüyor musunuz hala zaman zaman?
Ha?
Görüşüyor musunuz?
Yok, hiç bilmiyorum.
E ver ismini, ne olacak ya? Akan e, bekarsa dövünür, e, şeyse e, evliyse övünür.
Ya niye veriyorum ki?
<laughs> Ne olacak yani?
<laughs> Neyse, ya olsun, o şey söylemeyeyim şimdi.
Tamam.
Akan böyle bir tane şeyim var. E, sırada bir fotoğrafım var. Aynıyız ya. Çocukla benim de saçlarım böyle, çocuğun da saçları böyle. Bir tek benim kurdelem var kafamda.
Onun yok.
Yani onun yok ama aynıyız yani. Beyaz e, şey e, yaka, e, siyah önlük böyle duruyoruz. Ölüyorum yani, o kadar aşığım ve çok beğeniyorum ve çocukla beraber ol- olabilmek için, yani biraz zaman geçirebilmek için teneffüste futbol oynuyorum onlarla, top oynuyorum. Kızlar lastik oynuyor, ben futbol oynuyorum.
Zaten biraz yatkınsın baştan anlattığın gibi. Hafif bir oğlan çocukluğu da var galiba.
Severim ama futbolla alakam yoktu.
Futbol hariç yani.
Sevdiğim bir şey değildi yani en azından.
Evet, tamam.
Ee, öğretmen sınıfın içerisinde aynen şöyle söyledi. Sen erkek misin ki futbol oynuyorsun? Neden e, ip atlamıyorsun, lastik? İşte, hayatımda bu kadar utandığımı hatırlamıyorum. Ve bu kadar utura- utandırılmaya gerek var mıydı onu da bilmiyorum.
Öğretmen öğretmenin ismini söyle de bugün de onu utandırmamış olalım. Söyleme yani. Çünkü kadın futbolu diye bir şey var ve dünyada şahane bir şekilde izleniyor dünya.
Söyleme. Nihal hocam, hayır hayır söylüyorum söylüyorum. Nihal Gümüşoğlu hocam, ellerinden öpüyorum.
Nihan, <laughs> Nihan hocam, kadın futbolu seyrediyor musunuz?
Ee, Nihal...
<laughs> Olmaz demişsiniz ama.
Yani o zaman o zaman öyleydi ee, ama e, o zaman haklıydı belki ama e, çok çok aşık olduğumu hatırlıyorum.
<laughs> Evet.
Benim için aşk yani şu an e, çok renk değiştiren bir şey haline geldi. Yani o dönemde ince bir istihbarat hemen alalım lütfen.
İnce bir istihbarat var elimde. Ha. Çocuk gibi oluyormuşsun aşık olunca. Çocuklaşıyormuşsun.
Ay, ya çok güzel söylediniz, o çok kısa sürüyor. Onun uzun süreninden istiyorum.
Tamam canım.
Yani.
<laughs>
<laughs>